Lekeli, hassas ve aynı zamanda akneye meyilli bir cilde sahipsen bu video senin için. La Roche-Posay'in Effaclar serisindeki Duo Plus kremi yenilendi. M Plus oldu. Değişen özellikleri artık sabah da kullanılabiliyor olması. Normalde akşam rutinimize ekliyorduk. İçerisinde Pilobiyoma aktif içeriği var. Niacinamide var. Niacinamide da bildiğimiz gibi koyu lekelerin görünümünün azaltılmasına yardımcı olan bir içerik. Bu kremi ben yaklaşık 17 Şubat'tan beri kullanıyorum. Hem sabah hem akşam rutinimde. Öncelikle söylemem gereken şey şu ki göz çevrenize kesinlikle getirmeyin. Özellikle hassas bir göz çevreniz varsa. Çünkü benim gözlerimde müthiş bir şekilde yanmaya sebep oldu. Makyaj bazı olarak çok güzeldi. Bir özelliği tabii ki makyajı çok güzel tuttu. Ama benim en çok etkisini gözlemlediğim kısım sivilce izlerini gidermede çok kısa bir sürede bana yardımcı oldu. Bu krem tam olarak ne işe yarıyor derseniz cilt kusurlarının azalmasına, siyah nokta görünürlüğünün ve sivilce izlerinin azalmasına yardımcı olurken yeni sivilce oluşumunun önüne geçiyor. Tabii ki lekeli bir cilde sahipseniz tek bir üründen mucize beklemeniz doğru olmaz. O yüzden ben gündüz rutinimi anlatacağım size. Gündüz rutinimde C vitamini ile destekledikten sonra renksiz güneş kremimi sürüp üzerine renkli güneş kremini sürüyorum. Neden? Renkli güneş kremlerinin içinde demir oksit olduğu için mavi ışığa karşı koruma sağlıyorlar. Renkli güneş kremleri ekstra olarak pigment içerdiği için fiziksel bir bariyer oluşturur burada ve bu da lekelerin çoğalmasını engeller. Bu yüzden çift katmanlı güneş kremi lekeli ciltler için genelde önemli bir adım. Ben Duo Plus M'den arkadaşıma aldırdım. Biri karma, biri yağlı ciltliydi. Ben de kuru ciltliyim. Yağlı ciltli olan hem makyaj bazı olarak hem böyle yapış yapış bir his bırakmaması açısından çok sevdi. Karma ciltli arkadaşım da çok sevdi. Ben kuru ciltliyim. Ekstra bir nemlendirme ihtiyacı duydum. Ama onun dışında sivilce izlerini geçirmede ve cilt düzensizliğine, ton düzensizliğine karşı yaptığı etkiyi çok beğendim. Görüşmek üzere.